İyi akşamlar herkese. Bilmiyorum kimler var, kimler yok. Ama Çene'ye hoş geldiniz. Bu akşamki konumuz ayrımı bitişik mi sorusu çevresinde dil, imla, tabii ki dil devrimi, çeviri, yabancı diller, insan dili, başka hayvanların iletişim sistemleri vesaire gibi açılımlar olacaktır. Zoom'da benimle birlikte Ayça Hoca ve Volkan Bey var. Bir kişiyi daha bekliyoruz. Onların da katkıları, soruları olursa sözü alıp o katkıda bulunabilirler. Bir yandan da YouTube'daki sorulara bakacağım ben esasında. Bir gözüm orada olacak. Bir noktadan sonra zaten muhtemelen sorulara yakından döneriz. Şuradan açayım yan taraftan şeyimi. Böylece sizin, evet. İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar Yunus Bey. İyi akşamlar Teseus. İyi akşamlar Werner. Ses ve görüntü iyi mi? O konuda minik bir teyit alayım sizden. Ondan sonra da sorumuzun cevabını vereyim. Ayrı mı bitişik mi sorusunun. İyi akşamlar Ömür Algan. Ses ve görüntü konusunda bir teyide ihtiyacım var yalnız. Telefonu hangi yöne doğru koyayım? Evet, ses ve görüntü konusunda sıkıntı var mı? Gayet iyi. Peki, ayrımı bitişik mi sorusunun cevabını vereyim. Arkadaşlar bitişik. Bugünkü bu canlı yayını yapmamın bir sebebi var aslında. Dil konusunda yanılıyor olabilirim ama bazı insanların uzun süre zorlandıkları, kafalarını meşgul eden ve çözemedikleri bazı pratik problemlere ilişkin bazı önerilerim var. Benim çözümlerim var. Ben bunları kendi hayatım içerisinde, kendi kullanımım açısından şu anlamda çözmüş durumdayım. Kafamı artık meşgul etmiyorlar. %100 bir başarı sağladığımı falan düşünmüyorum. Yalnızca masrafım azaldı ve başka insanların bir sürü şeyle vakit ve enerji harcadığını görünce bazen böyle topluca bir konuşasım geliyor. Bazen sorular falan da geliyor. O sorulara da biraz toplu bir yanıt vermiş olayım. Sorunun cevabı, ayrımı bitişik mi sorusunun cevabı şudur. Bitişik arkadaşlar.
Tabii ki bu bir espri ama bu esprinin altında daha önceki, bir önceki yayınımızda sözünü ettiğimiz bir mesele yatıyor. O mesele de şu arkadaşlar, soruların altında varsayımlar var. Bu sorunun altında şöyle bir varsayım var. Bir deyimi bitişik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız biçiminde çerçevelenmiş bu soru. Ve ikisinden birisi var, yani ya ayrı yazılır ya bitişik yazılır. Örneğin Kara Fatma ya bitişik yazılır ya ayrı yazılır. Oysa bu varsayım güzel bir varsayım değil. Bizi yanlış yerden biraz yanlış bir sinyal veriyor sorunun böyle sorulması. Çünkü Kara Fatma ya da Karagöz sözcüğünü düşünelim. Ayrı mı yazacağız, bitişik mi yazacağız? Benim cevabım bitişik. Ama esasında bundan kastettiğim şey şu. Eğer Karagöz'ü bitişik yazarsak, balık anlamındaki karagözü, bu sayede kara boşluk göz, yani ayrı yazımın yanı sıra yeni bir dil varlığı daha elde etmiş oluyoruz. Ve bir tür zenginlik bu açıkçası bana kalırsa. Hem bir zenginlik hem de bir tanesi bitişik, öbürü ayrı yazımlı olduğu için en azından yazıda birbirine karışma ihtimali yok. Yani karagözü birlikte gördüğünüzde bir şey düşünürsünüz, kara göz diye ayrı gördüğünüzde başka bir şey düşünürsünüz. Bunun da bir kuralı var adeta bence. Kural değil ama ilkesi var aslında. Dilayan'ın bitişik yazarız çünkü anlam kaybediyor. Anlam farklılığı çok belirleyici gerçekten de. Yani bir deyim bitişik yazıldığında, deyim de çok doğru bir tabir değil, bir deyim bitişik yazıldığında bir anlam değişikliği, bir anlam farklılığı gösteriyorsa açık bir şekilde bunun bitişik yazılmasında esasında fayda var. Neden? Çünkü ayrı yazımından böylece ayırt etmiş oluyoruz onu en azından yazı dilinde. Dolayısıyla bir avantaj meselesi, biraz pragmatik bir tarafı var denilebilir bu bitişik yazım, ayrı yazım meselesinin. Ama bu tek ilke pek çok problemi çözüyor. Yani bugün zamanında Türk Dil Kurumu ilk okul deyimini bile ayrı yazmayı öneriyordu. Bu çok büyük bir problem çünkü ilk okulun ilk okul olması için hiçbir özel bir sebep yok. Oysa biz o ayrımı tutmak istiyoruz. İlkokul nerede? İlk gittiğiniz okul nerede? Bambaşka iki anlam var. Ve ilk okul yan yana geldiğinde bu her anlamda ilk gittiğiniz okul anlamına gelmiyor olabilir ondan önce. Anaokuluna gitmiş olabilirsiniz vesaire vesaire. Sizin ilk okulunuzdan kastınız ilk ortaokulunuz olabilir vesaire vesaire. İlk okul özel bir anlam kazandığında, yani işte bu eğitimde belli bir dönemde yapılan belli bir içerik, belli bir müfredat taşıyan bir eğitimin verildiği kurum anlamına geldiği zaman özelleşiyor, anlamı değişiyor. O zaman zart diye onu bitiştirmekte çok fayda var. Çünkü yeni bir şey o, yeni bir varlık o. O bir ilk okul olmak zorunda değil. Bunun bazı bence epey avantajı var. Bir iki tane de dezavantajı var. Onları da açık açık konuşalım. İnsanlar maalesef bitişik mi ayrı mı diye tabii soru sorulunca takım taraftar, yani takım tutar gibi ya ayrıcılar, bitişikçiler, işte TDK'ya küfredenler, etmeyenler vesaire gibi bir konu dağılmış oluyor aslında bakacak olursanız. Anlam değişikliği oluyorsa genelde bitişik yazıyoruz ama istisnalar görebiliyorum zaman zaman diyor Revelon. Aynen, bence de ilke budur. Bu ilke çok yani %90 başarı, %95 başarı sağlarsa size, sizin ya da sizin dediğim bir yayın evinin de olabilir, bir yazarın da olabilir, bir internet kullanıcısının da olabilir. Enerji sarfiyatınızı azaltıyor bana kalırsa. Şimdi bu konunun birazcık içerilerine doğru girelim. İsterseniz şey yapalım. Bazı örnekler üzerinden de yürürüz. İlkokul bir örnek oldu. Bir örnek şu oluyor arkadaşlar. İngilizce'de, Fransızca'da temelde Yunanca'dan türetilmiş polisemi diye bir sözcük var. Polisemi sözcüğü bir sözcüğün çok anlamlı, birden fazla anlam taşıyor olması durumuna verilen isim, biliyorsunuzdur belki. Şimdi bunun Türkçesi için çok boşluk anlamlılık demek hatalı. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi orada çok olan şey anlamlılık değil, orada çok olan şey anlam. Ve orada lılık olan şey, daha doğrusu lık olan şey çok anlamlı sıfatı bir isim haline getiriliyor. Dolayısıyla böyle durumlarda da bitişik yazım bizim çok işimize geliyor. Çünkü çok anlamlı bir sözcük bitişik yazıldığında polisemik bir sözcüktür. Birden fazla anlama gelir. Örneğin Türkçedeki yüz sözcüğü hem rakam hem de surat anlamı, hem sayı hem surat anlamındadır. Hülya Hanım da katılıyor. Bu anlamda polisemik, yani çok anlamlı bir sözcüktür. Ve dilde çok anlamlılığın kendine göre bir ekonomisi vardır. İşte avantajı, dezavantajı vardır vesaire diye devam edebiliriz. Ama bir de bir sözcük daha var, manidar anlamında. Ya bu söylediğinizde hocam çok anlamlı dediğiniz zaman orada kastettiğiniz şey polisemi değil artık. Dolayısıyla eğer çok anlamlı ya da çok anlamlılığı biz her durumda ayrı yazıyor olsaydık bu nüansı yakalayamayacaktık. Bu anlam farkını, bu işlev farkını yakalayamıyor olacaktık. Dur bakayım, pilimin gücü azalmış, onu yeniden şarja takayım.
Emre Polat der ki bizde bu gibi kelimelerin arasına tire koyma geleneği olsa acaba o daha kolay bir kullanım sergileyebilir miydi? Bence kesinlikle hayır. O tirelerin sonu yok. Birazdan ona da değineceğiz. Benim fikrimi tabii söylüyorum. Ama ilk ilkemi vermiş oldum. O da tipik olarak bitişik yazayım mı yazmayayım mı gibi belirsizliklerde bitişik yazım bir anlam farklılığı katıyorsa ben bitişik yazılması taraftarıyım. Çünkü bitişik yazıldığında ayrı yazımı ortadan kaldırmış olmuyoruz. Ama bitişik olabilecek şeyi ayrı yazdığımızda, ayrı yazıldığında başka bir anlam taşıdığı için orada bir kayıp gerçekleşiyor demeye çalışıyorum. Bu ayrımları elde edebilmek için bu önemli. Özellikle de hayvan cinsleri, bitki cinslerinde bu çok önemli. Bunlar da gerçekten demin Karagöz örneğini vermiştim. Karagöz'ün gözünün olması, kara olması için hiçbir özel sebep yok. Bunlar birleştiğinde, kaynaştığında yeni bir anlam birim oluşturuyorlar aslında. Bu birinci ilkemiz olsun. İkinci minik bir ilke, benim işimi çok kolaylaştıran, sizin ne düşünürsünüz bilmiyorum ama noktalı virgüller, apostroflar, şapkalar, tireler, alt tireler, üst tireler vesaireler, uzun tireler. Evet arkadaşlar, maalesef yayını durdurmak zorundayım. Kusura bakmayın. Belki bir yarım saat sonra, bir 40 dakika sonra buluşabiliriz.